Peki son sorum.
Tabii ki.
Ameliyatların yazı, kışı, baharı var mıdır?
O da yanlış bir inanış.
Heh.
Enfeksiyon riski açısından eskiden öyle denilirdi ama bugün e, özellikle ülkemizde e, çok gelişmiş hastanelerimiz var.
Evet.
Hepsi, bütün hastanelerin ameliyathaneleri sterilizasyona son derece e, önem veriyorlar, dikkat ediyorlar. Bizler hekim olarak e, ne yapmamız gerektiği, gerektiğini, enfeksiyon ve sterilizasyon açısından ne yapmamız gerektiğini gayet güzel e, biliyoruz. Hastayı da bu konuda bilinçlendirdiğiniz noktada, ki kaldı ki omurga sorunlarının yazı kışı baharı yok. Yani bu e, dört mevsim görülebilecek şeyler.
Dört mevsimde.
E, ciddi bel fıtığı olan bir hastanın bacağı ağrırken şimdi yaz üç ay sonra gel ameliyat edelim.
Olmaz.
Hasta açısından da olmaz, tıbbi olarak da olmaz, hiçbir şekilde olmaz.
Çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Siz hep olun ama, tamam mı? Olmazları çok söyledik. Siz hep olun. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ ol. İnşallah, inşallah ki sağ ol.
Sağ olun.